Merhaba, iyi günler. 29 Eylül 2024. Sıcak bir Eylül. Biz 10 Eylül, 15 Eylül okullar açıldığı zaman uzun gömleklerimiz, takım elbiselerimizle okula başlardık. Ortaokul, lise artık takım elbise giyilme okullarıydı. Hava serin olurdu, soğuk olurdu ve Eylül o şekilde hoş geldin derdi. Eylül'ün içinde kırağı olurdu, Ekim'in içinde kırağı olurdu. O kırağı başta domates, biber, patlıcan olmak üzere bahçemizdeki fasulyedir, börülcedir, bamyadır, benzeri bütün yaz sebzelerinin hepsini haşlanmış su dökülmüş gibi yok eder, öldürürdü. Bir kırağı yeterdi. Patlıcanın mahsulü varsa biraz direnirdi, yaprağı dökse bile. Domatesin yeşillerini turşu yapılırdı. Kavuğun kalanlarını, küçüklerini turşu yapılırdı. Karpuzların küçüklerinde iri çekirdekler olur. Onları da tohumluk saklardık. Yeşil domatesleri samana gömer, kasalarda, kelterlerde, köfünlerde, ahırda saklardık, damda saklardık. Samanın içindeki yeşil domates yılbaşını geçinceye kadar o şekilde içi bazen kırmızı olarak, bazen dışı kırmızı olarak yeni yıla kadar, yeni yıldan sonra bize hoş geldin derdi. Çok güzel domateslerimiz vardı. Yardığın zaman domatesi böyle babam çık, içinden toplu iğne başı gibi hücreleri görürdün domatesi. Böyle yediğin zaman domatesi karpuz dilimi gibi çat çat çat. Bahçede, kendi bahçemizde şaşar kalırdın domatesteki lezzete. O menemen, o menemen artık yok. Öyle şişirme domates, soğan, biber, yumurta, işte menemen diye geçiştiriyoruz. O kadar suyun içinde kaynattıkça suyu başka türlü oluyor. Krem gibi olurdu menemen. İstersen bıçakla ekmeğe sür. Bir menemen yesen bir ömür unutmazdın.
Şimdi Harun Karadeniz, üretim, eğitim, üretim içindir. Bu devrimci bir önder, ömrü mücadeleyle geçti. Antikapitalist, antifaşist, anti-emperyalist, NATO'ya karşı Türkiye'nin en değerli önderlerinden, yazarlarından bir tanesi. Bunun eğitimin amacı kim ve ne için üretim yaptığını bilerek üretim yapan insanlar yetiştirmek olmalıdır. İlkesinden hareket eden Harun Karadeniz, özellikle öğrenci lideri olduğu dönemde gözlediği eğitim sistemindeki aksaklıkların maddi kaynağını irdelerken, toplumumuzda alışagelmiş düzen eğitimini de eleştirirler bir yaklaşımda bulunmaktadır. Ülkemizdeki eğitimin temel hatasının Türkiye koşullarına göre üretime dönük olmaması olduğunu belgeleyen bu çalışmanın tüm okuyuculara, özellikle eğitimcilere yol gösterici olacağını umuyoruz. Şimdi sosyalist, devrimci üretim şeklinde bir eğitim sistemi ve ona uygun da öğrenciler olmaz ise önceleri zannedersin ki ya bu işte sosyalist, komünist, devrimci cepheyi beslemiyor. Biz bunu dondurabildiğimiz kadar donduralım, durdurabildiğimiz kadar durduralım. Böyle hayali üretimden kopuk, teorik yanı çok yüksek ve güçlü insanlar yetiştirelim. Tamam. Sen sağ dediğimiz düşüncede kendine göre haklı bir ortam bulabilirsin. Buldun. Sen haklısın diyelim. Haklısın. Sonra ne oluyor? Sonra sağı besleyen işçi sınıfı, köylüler, sağın varlığını, sermaye sınıfının varlığını besleyen köylüler ve işçiler kendi üretimlerinden çekilince sosyalist bir üretim gerçekleşmedi, kapitalist bir üretim de gerçekleşmiyor. Bak sen daha önce siyaset yapanlar 1960'larda <coughs> özür dilerim, tozlu bir ortam. Poyraz zaten böyle yapar yani. Alerji de yapıyor. 60'larda, 70'lerde, 80'lerde Sağcılar, sağ kesim solu dilediği kadar eleştirebilirdi. Eleştiriyordu zaten. İstediği yerden bel altı diyoruz. Oradan da vuruyordu. Yani bu Aydan olayı var. İçişleri Bakanı'nın Güneş der işte alttan da. Üstten zaten vuruyor. Hala daha vuruyor. Yani o insanlık tarihinden beri vuruyor emek cephesini, sermaye cephesi. Yani köleciler, köle, köle, köle adamın neyi savunacak köle? Köle tüccar. Düşün bakalım, bir röportaj yapalım köle tüccarınla. Bundan 400, 500, 600, 1000 sene önce. Savaşı savunacak, yeni köleleri savunacak, zincirli insanları savunacak. Çünkü köle pazarına çıkaracak, satacak. Kadını, kızı, çocuğu, dedeyi, neneyi, atı. Hatta at da büyük servet. Köle pazarında sadece tablolardaki kadınlar, çıplak kadınlar satılıyor. At da satılıyor. Ganimet, kılıçlar, kalkanlar, tarım aletleri, gittiğin yağmaladığın bakırlar, bakır kazanlar. Yani toprakta ne varsa orada savaşın sonucu ganimet deniyor işte, ganimet. Yani şimdi sen çalışmayan bir insan elde ettin. Dikkat ediyor musunuz? Eleman aranıyor levhalarına yollarda. Cumavası'nda, İzmir'de. Sen eleman artık çocukların büyük bir çoğunluğu bilgisayardan çat çat çat. Sonra kim kalkacak saat 4'te? Sakal tıraşı olacak. Giyinecek, banyo yapacak, kahvaltı yapacak. 5. Yayan yürüyecek servis aracına doğru 5.30, 6. 6, 7, 8 o aralarda servis aracı gelecek. Bineceksin, fabrikaya gideceksin. Ne oldu? Fabrikalar iflas ediyor. Atölyeler iflas ediyor. Neden? Seni destekleyecek emek gücü kalmıyor. Emek gücü nitelik ve nicelik değiştiriyor. Varlık değiştiriyor. Zamanında köy enstitülerini kapatmayacaktın. Bu toplum böyle aldığı oradan enerjiyle, dinamikle dünya süper bir ülke olacaktı. Bugün Rusya, Çin, Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri Ankara'dan izin almadan kımıldayamayacaktı. Çaktırmadan telefon çekti. Ben şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Sen de Nasıl Osmanlı İmparatorluğu'nda yabancı elçiler kafasına basıyordu yine içeri böyle kafasına. O bir suikasttan sonra biliyorsunuz. Her yerden konuşuyordu elçi. Kafasında Yeniçerinin ayağı. Şimdi tarihi verdin, Malkoçoğlu tarihi. Ulubatlı Hasan tarihi. O ha hu. Ondan sonra çocuklar bu şekilde yetişti. Şimdi tedavisi yok. Ona göre damat gelecek. Ona göre gelin gelecek. Hiç acele etme. Sen biriktirmeye devam et. Sen ona göre hazırladın damatlarını. Damat dönemi, gelin dönemi yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Sen Evet, çizenler Tan Oral, Alper Uygur. Ekim 79 baskısı. İki tane Harun Karadeniz vardır. Diğerinle konuştum. Yakın zamanlara kadar salgından önce arkadaşımdı. Konferanslarda konuşuyorduk. Alt alta üst üste yattılar ranzalarda. Yargılanmaları farklı mahkemelerde oldu. Kaderleri aynı hapishanede buluşmak oldu. Artık diyoruz ve buradan giriş yapıyoruz. Harun Karadeniz 1947 yılında Giresun'un Alurca kazasının Armutlu köyünde doğdu. Yüksek öğrenimini İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesi'nde tamamladı. İnşaat mühendisi. İnşaat. Cemgil'in babası köylüyü toplayıp dedi ki, benim oğlum sizin davanız için öldü. Benim oğlum sizin davanız için öldü. Siz biliyorsunuz ki onun her şeyi vardı. Onun her şeyi vardı. Her şeyi olmayan sizlerdiniz. Sizin davanız için öldü. Siz ne yaptınız? Günümüzde ne yapıyorsunuz? 2024 model. İleride ne yapacaksınız? Öğrenciliği döneminde çeşitli öğrenci derneklerinde görev aldı. 1968-69 yıllarında İTÜ Öğrenci Birliği Başkanlığı yaptı. 68 yılında TÖS'ün, bunları ben açık okuyayım. İstanbul Teknik Üniversitesi İTÜ, Türkiye Öğretmenler Sendikası TÖS. Düzenlediği Devrimci Eğitim Şurası'na çağrılı olan Öğrenci Örgütleri Dayanışma Kurulu yürütücüsü olarak kurulun ön çalışmalara katıldığı halde siyasi baskı ortamının yarattığı sakıncalar yüzünden şuraya fiilen katılamadı. 12 Mart sıkı yönetiminin çeşitli engellemeleri yüzünden Türün Paşa, Türün Paşa, sürüm sürüm, sürüm Paşa. Tarihe geçmiş bir kelimedir bu. Şuraya fiilen katılamadı. 12 Mart sıkı yönetiminin çeşitli engellemeleri yüzünden tedavisi geciken hastalığı onu 1975 Ağustos'unda aramızdan ayırdı. İzin vermediler. Olaylı Yıllar ve Gençlik, Kapitalsiz Kapitalistler, Eğitim Üretim İçindir adlı 3 kitabı ve bazı broşürleri vardır. Sunuş. Eğitimin amacı kim için ve ne için üretim yaptığını bilerek üretim yapan insanlar yetiştirmek olmalıdır. Harun Karadeniz.
Elinizdeki kitabın yazarı ne bir eğitim uzmanı ne de bir felsefecidir. Yazarın kısa ömrü boyunca güttüğü amaç, var olan her şeyi didik didik etmek, aksaklıkları, çözümsüzlükleri teşhir ederek kimi saptamalarda bunların çözümüne ipuçları sağlamak olmuştur. Eğitim üretim içindir çalışması da ancak yazarın ömrünü verdiği bu genel amacı içinde değerlendirildiğinde gerçek anlamını kazanacaktır. O, özellikle öğrenci lideri olduğu dönemde eğitim sisteminde gözlediği bozukluğun maddi kaynaklarını irdeleyerek soyut ahlak, din, eğitim mistifikasyonlarıyla toplumu düzeltmeyi önerenlere bu bozukluğun mevcut sistem içinde çözülemeyeceğini gerçeğiyle sunmaya çalışmıştır. Yani bu çalışma konuya metodik bir yaklaşımdan ve eğitim-üretim ilişkilerini kolayca kavrayacak bir tarzda ele almaktan öte bir amaç taşımamaktadır. Bu nedenle çalışmada kimi eskimiş ve hatta kimi eleştirilebilir yanların bulunması çalışmanın ana yapısının değerini sarsmaz. Eğitim üretim içindir. Özünde toplumumuzda alışagelmiş pozitif anlayışa maddeci bir bakış açısı ile yapılan bir eleştiri mahiyetinde olduğundan böylesi belirsizlikler çalışmanın temelini aksatmamaktadır. Abartılmaması gereken bu alçak gönüllü çalışma zaten yazarın eliyle kitap haline sokulmadığından, yazıldığından bu yana geçen 5 yılın getirdikleri götürdükleriyle ancak veriler düzeyinde değişikliklere uğrayabilirdi. Biz yazarın çalışmasına katıksız sadık kalmayı bir görev bildiğimizden dipnot vs düşmeyerek eseri olduğu gibi yayınlamakta yarar görüyoruz. Gözlemeyenler. Eğitim, üretim, evren ve insan. Hızla dönüyor dünya. Fotoğraf bulundu 1727. Telefon bulundu 1820. Radyo bulundu 1867. Televizyon bulundu 1922. Radar bulundu 1948 ve başkaları bulunacak. Evren içinde hızla dönüyor dünya ve bu dünya içindeki insana diğer gezegenlerin yolu göründü. İnsan denilen varlık yeryüzünde belirdiğinden bu yana sürekli bir arayış içindedir. Yaşamak için aradı insan, aradıkça da buldu. İçinde yaşadığımız dünyanın inceliklerini, çevremizde olagelen olayların oluş kurallarını buldu.
Sonra insan bu kuralları kendi yararına uyguladı. Her geçen gün yeni buluşlar ve uygulamalar hızla çoğaldı. Yaşamak için başladı arayış. Önceleri meyve aradı insan, beslenebilmek için. Meyve ve av hayvanı aradı. Faydalı olan meyvelerle hayvanları öğrendi. Yıldırım düştü, ormanlar yandı ve insan yanmış hayvanları yiyerek pişirmeyi öğrendi. Ve sonra insan bu kuralları kendi yararına uyguladı. Her geçen gün yeni buluşlar ve yeni uygulamalar hızla çoğaldı. Videoları sorun çıkıyor. Kısa kesiyorum. Özür dilerim. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.